Canı hayatta tutanlar da var. İşte onların ilk, o sağlık ekibinin ilk başında onlar var. İsimlerini çok duyarız. Paramedik. Ama nedir paramedik diye sorduğumuzda hı, kalırız. Paramediklere kulak veriniz.
Biz de meslektaşlarımızla birlikte el ele, omuz omuza verip bu zor günlerde sağlık alanında açık varken destek olmak istiyoruz.
Hastane öncesi acil bakımda hastaya müdahale eden kişiler paramedikler. Yani ilk ve belki de hayati müdahaleyi yapanlar. Covid on dokuz sürecinde de hastalarla ilk temas edenler onlar. Ancak paramedik mezunu çoğu sağlıkçı evlerinde kadro bekliyor. sekiz yüze yakın paramedik de ambulans şoförü olarak kadroya alındı ve asgari ücretle hayat kurtarıyor.
Tıpkı beraber çalıştığımız dört B'li sağlıkçı meslektaşlarımız gibi K P S S puanı, sözlü ve yazılı mülakatlar ve paramedik diplomamızla bu göreve getirildik.
Ünvanım ambulans sürücüsü. Yalnız bizi işe alınırken paramedik mezunu olması zorunluluğu vardı ve diplomalarımız üzerine işe girdik. Fakat mesleğimizi icra edemiyoruz. Sadece ambulans sürücüsü olarak çalıştırılabiliyoruz.
Üniversitelerin paramedik bölümlerinden mezun oldular. Kamu personeli sınavına, mülakatlara girdiler. Aslında çalışmaları gereken alan ambulansların arka kısmı. Yani hastaya müdahale etmeleri gerek. Ancak yeterli kadro açılmadığı için sekiz yüz paramedik ambulans şoförü olarak İşkur üzerinden dört D kadrosuyla işe girdi ve asgari ücretle çalışmaya başladı.
Bu ambulanstaki şoförlerin bir kısmı aynı zamanda paramediktir. Fakat özlük hakları açısından bu kişilere şoför kadrosu veriliyor. Bu da bir haksızlık.
Talepleri diğer meslektaşları gibi dört B kadrosuna geçebilmek. Onlar ambulans şoförlüğü göreviyle sahadalar. Ama özellikle salgın döneminde hastalara faydalı olmak isteyen ancak atama olmadığı için çalışmak yerine evde oturan daha yüzlercesi var. İstanbul'da kurulacak iki yeni hastane de dahil her yerde göreve hazır olduklarını söylüyorlar.